Din bezirganlığı yapmak değil.
Para alıp yatmasınlar. Erzurum'a sahip.
İstemeyebilir insan. Vatandaş çekilmek istemiyor belki. O da hakkı. Sen de çekiyorsun, kapıyı açtın.
Bakın bu kış vaktinde memlekette acımızdan öleceğiz neredeyse.
Çek, çek, söyle. Ne soruyorsan söyleyeyim.
8 milyar aylık verirler. Ne kuyruğu dediniz burada abi şimdi?
Et kuyruğu, et.
Et kuyruğunda evet. Kaçta geliyorsunuz abi? 5'te buradayız, sabah 5'te buradayız.
Hayvancılık ülkesi olan adam etsizlik geçiyoruz burada. Burası tarım memleketidir.
Sabah 5'ten beri buradayız.
Hayvancılık memleketi burası.
Evet. Vatandaşın hali bu.
Bu arada babur niye çektin?
Dünyayı, Türkiye'yi bu hale getirdiler abi.
Sen CHP'li misin Ece?
Ben gazeteciyim, gazeteciyim. Evet.
Ne?
Gazeteciyim, gazeteciyim.
Çek, gazetede de ya şeyde de yayına, televizyonda göreceğiz artık.
Gazeteci sen?
Evet.
Hangi kanalsa de bakalım.
Sen gazeteci misin?
Evet gazeteciyim ben, gazeteciyim.
Sen
Kimliğe bakabilir miyim?
Tabii ki göstereceğim, dur.
görevini yapacaksın.
Hadi ver. Ver çek yani.
Abi milletvekili beni çek beni.
Ta nerede bak kuyruğuna bak.
Abi milletvekilleri ne hakkım olsun o para onlara. 6 tane milletvekili çıkar hele şu Erzurum'un haline bak.
Ya tamam bir kimliği.
Burada
Neydi seçim kardeşim ya?
Beyefendi, sizi polise şikayet edeceğim.
Niye çeksen lan?
Hakkınız var mı bizim videomuzu çekmeye?
Evet, biz izin vermiyoruz size.
Çek, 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 çek.